Evet, sevgili Emre dostum, Emre Öztürk, hoş geldin. Ee, normalde biz, normalde biz seninle genelde
Hoş bulduk, merhabalar. Sevgili Murat, değerli izleyenler, bunu izleyecek olan arkadaşlar.
normalde biz seninle genelde bir yazar editör ilişkisi içerisinde çok fazla konuşuyoruz dostluğumuzun dışında. En çok dostluğu konuşuyoruz.
Evet.
Ama e, rock'n'roll söz konusu olduğunda daha çok yazarlık e, ama dergi içi yazarlıktan e, konuşuyorduk.
Evet.
E, gündemimiz hep rock, metal ama De- DeliKasap Dergisi ve diğer kardeş yayınlarımız, Şampiyon Dergi, Trip Dergi gibi hep kendi dergilerimiz üzerinden e, sohbetlerimiz oluyordu. Ama bu defa daha özel bir sohbetimiz olacak. Bu harikulade kitap üzerinden. E, Heavy Metal'in Asi Tarihi Epos yayınlarından öncelikle tebrik ediyorum seni bu kitap için.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Çok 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 teşekkür ederim.
Ee,
Sizlerin de katkısı büyük. Senin katkın özellikle çok büyük. Zaten içinde de üç yerde yer alıyorsun. E, hakkını vermek lazım. Her şey için çok teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, çok özenli bir çalışma olmuş. Hem yayın evini hem de seni ben de tebrik etmek istiyorum. Ee, hem bir metal dinleyicisi olarak hem de bir kitapsever olarak.
Çok teşekkürler.
Bu senin ilk kitabın sanırım. Değil mi dostum?
Bu evet, bu ilk kitabım.
Tek lisans tezini falan saymazsak.
Ee, yani bundan sonra çıkacak olan iki üç tarih kitabı olmayacak, roman olacak. Ama bunun devamını getirmeyi düşünüyoruz. Yani ben düşünüyorum. Ee, heavy metal'i yazdık. Aklımda bir de rock'ın tarihini yazmak var. Daha köklere gitmek var. Ama uzun zaman alacaktır.
E, peki Emre, senin titiz bir adam olduğunu biliyorum zaten. E, sonuçta uzun zaman alacaktır dersen uzun zaman alacaktır. Ona eminim. Ben şunu sormak istiyorum. Heavy Metal'in asi tarihini yazmaya seni iten e, öncelikli motivasyonlar neydi?
Maalesef. Çok net konuşayım. Açıkça. <clears throat> Bu arada arada böyle burnumu çekebilirim. <clears throat> Kokain falan çekmedim. Kimse yanlış anlamasın. Biraz rahatsızım.
Ben ben de şey diye düşünmüştüm hani Sex, Drugs and Rock'n'Roll ideolojisinin bir şeyi miydi bu yoksa?
Şu an <laughs> şimdiden özür dilerim arkadaşlar.
Tezahürü müydü?
<laughs> Yok, birazcık rahatsızım. Lütfen kusura bakmayın izleyenler. Değerli arkadaşlarım. Ondan sonra e, ya işte ben çok net açıklıkla ifade edeyim. Beni bunu yazmaya iten ne? DeliKasap süreci oldu aslında.
E, çünkü e, Deli Kasap'ın kurucusu ve genel yayın yönetmeni ve çok çok yakın bir dostum, çok saygı duyduğum bir insan olarak biz senden sürekli iletişim halindeyken derginin de kendi formatı yapısı gereği biz hep farklı konuları ele aldık. Yani klasik albüm tanıtımından ziyade işte işte Latin Amerika'da Latin Amerikan kültürüyle metalin nasıl bir araya girdiğini, girgef ilişkiye sahip olduğunu mesela ele aldık. Ne bileyim, Soğuk Savaş döneminde Avrupa'daki heavy metal kültür etkileşimi, siyasi bürokrasi etkileşimini falan ele aldık. Biz daha hep kültürel, siyasi, ekonomik boyutlarını falan giriyorduk. Zaten Deli Kasap'ta da böyle bir alan çok geniş bir halde var. Artı Deli Kasap'ta mesela heavy metal'de kadının yeri çok geniş anlamda. E, ilgili kültürlerin, özellikle batılı olmayan, yani metalin yerleşik olmadığı kültürlerde heavy metalin doğumunun nasıl olduğu, şu anda ne halde olduğuna ilişkin hem Trip'te hem Deli Kasap'ta çok fazla yazı var. Yani çok kıymetli yazılar ve yazarlar var. E, ben aslında heavy metal tarihini Deli Kasap için makale makale yazmayı planlıyorum. <clears throat> Ama format akademik bir formattı. Kitap da akademik bir formattı. İçinde yaklaşık yüz yirmiye yakın kitap var okunmuş. E, dört yüzden fazla da akademik yayın, lisans, yüksek lisans, saha araştırması tezleri var. Bu akademik bir formatta yazılmış bir kitap. Bu dergiye uymazdı. Evet. Evet, bu kitap. Ee, ben de dedim ki hem Türkiye'de bir, bugüne kadar böyle bir formatta heavy metal tarihi ele alınmamış. Ee, hem de heavy metal tarihi akademik formatta aslında, hani böyle çok abartarak söylemiyorum ama heavy metal tarihi dünyada üç formatta yer almış. Ya güncel tarih, biyografiler ve janrlar üzerinden gidiyor. Ya belgeseller şeklinde ya da tamamen akademik. Güncel, yani spesifik. Bu üçünü bir araya getirelim ve dünyada da bir ilk yapalım dedik. Ne yaptık? Janrlar üzerinden heavy metal anlattık. Kültürüne, ekonomisine, doğuşuna, etkileşimlerine, sosyopolitik yapısına, sosyopolitik yapısına çok ağırlık verdik. E, temsil ettiğine, yani sadece müzikal anlamda değil, elbette müzikal anlamda da mutlaka ele aldık. E, hem güncelini ele aldık, hem janrlar üzerinden ilerledik, hem de akademik yayınların yüzlerce akademik yayını dipnot olarak buna ekledik, destekleyici format olarak. Dolayısıyla bunun eksik olduğunu gördüğüm için ben bu yola başvurdum, bu yola baş koydum. E, gerçek motivasyon bende alandaki eksikliği görmemdi. Temeldeki motivasyonu bu.
E, hocam sen kitapta da e, doğru tespitlerle e, yazdığın gibi metal müzik aslında liberal Batı kültürünün icadı.
Tabii.
E, ama bugün gelinen noktada e, heavy metal e, gelişmekte olan ülkelerde, e, yani buna işte Hindistan'dan tut Latin Amerika'ya kadar, e, Türkiye'den tut işte dünyanın diğer bölgelerine kadar e, metale aç kitleler ve ülkeler sanki daha fazla el üstünde tutuyor gibi metali.
Tabii.
Yani sence e, altmışlı yılların sonundan e, zirveye çıktığı seksenli yılların sonuna e, kadar süreci bir tarafta bırakırsak, günümüze gelindiği noktada heavy metal hem küresel bir müzik ama aynı zamanda biraz da e, ezilenlerin, ezilen toplumların müziği haline dönüşmüş diyebilir miyiz?
Hı hı. Diyebiliriz, evet. Çünkü yapısı itibariyle biz kitapta da her zaman vurguladık. Heavy metal üç temele dayanır. Bir, reaksiyonerdir. Sağcı olabilir, solcu olabilir. Anarşist bir tutum içinde sadece protest ama reaksiyonerdir. İkincisi yine e, fraksiyon gözetmeksizin söyleyeyim, anarşizan bir tepkiye sahiptir. E, üçüncüsü de dışlanmışların, e, anlaşılamayanların, e, genel tabuları yıkmak isteyenlerin, müzik de öyledir. Genel tabulara meydan okur her zaman. E, müziğidir. Dolayısıyla bu üç temel taşını içinde barındırdığı için muhalif e, gençlerin ve e, aynı zamanda bilinçli gençlerin, yani hem muhalif olan hem de bilinçli olan, e, apolitik olsa bile etrafında dünyada ne olup bittiğini bilen, politikse bile marjinal düşüncelerde değil, daha akıllıca, daha geniş perspektifte bakabilen bir müziktir. Ama tabii biz yine kitabımızda vurguladık. Bu e, örgütlü bir düşünceyi temsil etmez heavy metal. Heavy metalin içerisinde bu akımlar var ama heavy metalin kendisi libertan bir tepkidir. Libertan reaksiyonerdir. Libertan anarşisttir. Öyle e, fikren me- meydan okuyan, kitleleri peşinden sürükleyen bir e, fikir, bir böyle sosyalizm, komünizm bir gibi düşünemeyiz biz bunu. E, ama içinde bu akımlar vardır. Marjinal derecede müzik, müzikal temsiliyette vardır. <clears throat> Biz diyebiliriz ki ekstrem metalin yükselmesiyle birlikte önce Avrupa'nın kuzeyinde, çünkü heavy metalin doğuşunda Avrupa'nın kuzeyi pek yok. E, yani Almanya, İngiltere aslında. E, Avrupa'nın kuzeyinde o İskandinav folk müziğin yapısının girmesi İsviçre, İrlanda gibi ülkelerde dokuların özellikle de Celtic müziğimize doğru indikçe e, o egzotik Akdeniz'e özgü melodilerin veya Arabik melodilerin, Pentagram, Rotting Christ, Orphaned Land gibi, yine bunun örnekleri Kuzey Afrika boyunca var. Dolayısıyla ekstrem metal, melodiyle, melodik metalle, yani melodik unsurlarla bir araya geldiğinde, ki bu iki binlerin başına te- tekabül eder, bu dünyada bir değişim yarattı. Aslında bunu başlatan grup Sepultura, Brezilya'da. Ee, ve adam akıllı bunun başladığı tarih, illa bir tarih söylemek gerekirse, hani bir albüm, bir mihenk taşı Roots albümü. Çünkü ilk defa o Güney Amerika'nın ezgilerini, işte favelalardaki çığlıkları, Amazon kabilelerinin e, kendi müzik aletleriyle, kendi dillerindeki ifadelerini. Dolayısıyla heavy metal'in İngiltere ve Amerika'da çalınmış haliyle ana tabu haline gelmiş olan müzikal ve fikirlerinin dışında bir şey sundu. Günümüzde ne olmuştur? Afrika'da kendi ezgileriyle, kendi dillerinde yapmaktadırlar. Festivalleri sahiplerdir. Bu bileşim dolayısıyla, yine bu bileşim dolayısıyla işte Japonya'da örnek veriyorum, işte Wagakki Band var. E, Baby Metal var. İşte e, Moğolistan'da The Hu var. İşte Moğol metali yapıyorlar. Cengiz Han'ı anlatıyorlar. Savaşları anlatıyorlar. Moğol kültürünü anlatıyorlar. Derken e, biz bugün nereye gelmiş bulunuyoruz? Şuna gelmiş bulunuyoruz. Her ülkede hem klasik heavy metal var, hem klasik ekstrem metal dalları var. Ama yükselişte olan şey şu. Kendi dillerini kendi müzikleriyle metalle birleştirip anlatma. Bu. Ee, ezilenlerin müziği konusunda biz yine kitabımızda da söylediğimiz bir hikayedir. Başından bu yana ezilenlerden ziyade dışlananların müziğidir. Tepki gösterenlerin, meydan okuyanların, kabul etmeyenlerin müziğidir. Dolayısıyla evet.
Sen aynı zamanda Marksist bir tarihçisin. Ee, Doğu bloku zamanında e, heavy metalcilerin eski e, Doğu bloku rejimlerinin çözülmesinde bile, bilerek veya bilmeyerek çok katkıları oldu.
Evet.
Hani bu çocuklar genelde e, asi ve isyankar e, insanlar oldukları için daha sonraki sonuçlarından bağımsız olarak mevcut rejimlere e, karşı çok büyük e, reaksiyon gösteren punk, metalci ve e, diğer isyankar underground akımlar e, mevcut e, reel sosyalizmin çözülmesine e, katkı sundular diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
E, ama günümüzde e, reel kapitalizmin ya da e, çağdaş dünyadaki e, mevcut rejimlerin eleştirisine o kadar e, aktif katılım söz konusu oluyor diyebilir miyiz? Yani e, Doğu blokunun e, o dönemki totaliter rejimlerin, totaliter rejim diye kodlanan e, sistemlerin çatırdamasına bu kadar e, omuz e, veren asi genç, yani heavy metal'in asi tarihini yazarken acaba kapitalizmi sarsmada ne kadar başarılı veya başarısız oldu?
Hı hı. E, heavy metal
Ve, ve bir Marksist olarak sen e, Doğu blokundaki bu çözülmelerdeki metalcilerin rolünü nasıl e, yorumluyorsun?
yani çok mu- muazzam bir soru. Yani o kadar büyük, yani şöyle, bu soru araştırılıp kitap yapılır. Çünkü çok gri tarafları var. Çok fazla araştırılması gereken tarafları var. Bu konuda araştırma yapan insanların bile tam bir fikri yok. Çünkü ideolojilerle beraber mi düşünmeliyiz biz bunu? İdeolojilerden bağımsız olarak. Yani tarihin kendi gidişatı olarak mı düşünmeliyiz? İş orada kırılıyor. Reel olarak bakarsak heavy metal'in kapitalizmden bir alıp veremediği hiçbir zaman olmadı aslında. Yani heavy metal kapitalizme tepki olarak da olmadı. Toplumdaki tabulara, yerleşik statülere, aile kavramına, bürokratik ağırlığa, sansüre, popüler müziğe, pop müziğe, yumuşaklığa, tepkisizliğe vesaire vesaire. Ama kapitalizm bunların içinde yok. Kapitalizme meydan okuyan gruplar heavy metal içinde var. Özellikle grindcore akımı, İngiltere'deki grindcore akımı açıkça kapitalizme meydan okudu. Ee, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı death metal grupları açıkça kapitalizme meydan okudu. Marjinalize olmuş black metal grupları Fransa'da, yine Amerika'da, Norveç'te açıkça meydan okudu. Ama dediğim gibi ideolojik bir yapı haline gelmiş halde grindcore'da görürüz. Bir de crossover metal veya işte rap metal falan da diyebileceğimiz Rage Against the Machine gibi bazı küçük adacıklar oluşturan gruplarda görürüz. Net bir meydan okuma vardır. Onlardaki fark şudur. Sistematik ideolojiyle meydan okurlar. Yani ne söylediklerinin, söyledikleri e, sözlerin, liriklerin arka planı ideolojiyle doludur. Diğerlerinden farklı olarak. Ama heavy metal'de, grindcore'da dahil hepsi kapitalizmden bir şekilde doğal olarak toplumun bütün dalları gibi kol koladır. Yani heavy metal endüstri, para, sektör, ticari kazanım, büyük konserler, kitleler bu, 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 bu kaçınılmaz sondur yani. Bu, bu ilişki ağı olmak zorunda kalınıyor. Dolayısıyla kapitalizme meydan okuma yok heavy metal'de. Dediğim akımlar haricinde. Tabii de punk'ta saf katıksız bir anarşist akım vardır. Anarşist katıksız bir punk akım vardır. Onlar da ciddi şekilde meydan okumuştur. İşte D I Y felsefesini kuranlar, Do It Yourself falan. Ama onlar da zamanla işte Sex Pistols gibi gruplarla e, ana akıma dönüştükçe e, bu şeyden uzaklaşmışlardır. E, yeraltı kültüründe, underground'da kalabilmeden uzaklaşmışlardır. Yine Latin Amerika'da birçok grupta, Brezilya'da çok var. Ama dediğim gibi bu bir yerde kırılmak zorunda. Yani e, kitabımızda da vurguladığımız şey, marjinal olan şey bir etki yaratıyor. Mesela death metal örnek veriyorum işte. Black metal. Bu underground'dan çıkıyor, marjinal. Ticaret sektörü bunu kabul etmiyor. Ama ticaret sektörü başarısını gördükçe kabulleniyor. Bunu alıp kullanmaya başlıyor. İşte burada marjinal olan müzik artık ana akıma dönüşmeye başlıyor. Ana akıma dönüştüğü zaman da kapitalizmden doğal olarak bir ilişki içerisine giriyor. Dolayısıyla bu döngüyü kırmak mümkün değil. Bu bir. İkincisi, bunu daha kısa tutacağım. Ee, Rusya'da, Doğu Almanya'da, Çek Cumhuriyeti'nde, Çekoslovakya'da eski ismiyle, işte e, Polonya'da e, ama ağırlıkla Doğu Almanya ve Rusya'daki heavy metal gruplarının <clears throat> isyanı e, her gencin yaşadığı isyandı. Yani bulundukları toplumların ideolojilerine değil, bulundukları toplumların tabularına isyandı. Bir önceki kuşaklara isyandı. Değiştirme talebiydi ama bu ideolojik bir talep değildi. Batı'da da ideolojik bir talep olarak çıkmadı. Evet, heavy metal bir işçi sınıfının üretimidir. Yani Birmingham çıkışıdır vesaire filan ama ideolojik çıkmamıştır. Yani Black Sabbath'ı kuranlar ideolojik insanlar falan değildi. Yani Judas Priest, Iron Maiden bunlar ideolojik insanlar değildi. Evet, politik bir tavırları vardı. Ama bir ideolojik diyemeyiz biz buna. Politik bir tavır diyebiliriz en fazla. <clears throat> Batı'daki genç neye meydan okuyorsa doğudaki genç de ona meydan okuyordu. Ee, biz o demir perdeden bahsediyoruz yani. Aynı şeye meydan okuyorlardı. Fark şuradaydı. Batı'da din kurumları ve aile kurumları üstlerine giderken Doğu'da Batı'dan geldiği düşünülen bu müziğin, düşman olduğu düşünülen bu müziğin üstüne sistem kendisi gitti. <clears throat> Affedersiniz. Aradaki fark buydu. Anlamadı. Sistem bunu anlamadı. Ama anladığı zaman da ne yaptı biliyor musunuz? Mesela çok ilginçtir. Batı'da halen üstüne gitmeye devam ederler. Halen din kurumları, halen e, eğitim öğretim kurumları, devlet kurumları vesaire ha, e, halen üstüne gider heavy metal, marjinal metalin. Çok fazla örnek var. Kitapta da yer verdik. Güncel örnekler. Ama Doğu'da bunun Batı'nın Doğu'yu yani komünist bloğu yıkmak için gönderdiği bir fikir olmadığı anlaşılınca serbest bırakılmıştır. Kimse karışmamıştır.
Ancak bu biraz bence geç oldu.
Yani çünkü e, e, çünkü reaks, o gençlerin reaksiyoner olmasını ister. Fikir o gencin reaksiyoner olmasını ister. Yani <clears throat> genci apolitik kılmak istemez. Tam tersine politik kılmak ister. <clears throat> Sosyalist bir gençlik yaratmak ister. Komünist bir gençlik yaratmak ister. <clears throat> İdeoloji böyle yaratılmıştır çünkü. <clears throat> Özellikle e, yani elli altıya kadar daha sık, bin dokuz yüz elli altıdan sonra biraz daha yavaşlamıştır ama <clears throat> genci politize etme üzerine kurulu olduğu için bu sistemler bırakmıştır. Farkındalık yaratıyorsa bırakın dinlesinler, öğrensinler. Batı'da böyle bir şey yok. Batı gençliğin politize olmasını istemez. O yüzden temsil ettiği şeyin ne olduğunu da bilmez. Doğu bunu anladı, bildi. Hatta raporlara da girmiştir. Heavy Metal'in aslında
E, evet ama e, sonuçta e, biraz geç anladıkları için e, rejimleri çökmesini de engelleyemedim.
çok geç anladılar. Çünkü C I A işi olarak düşündüler. <clears throat>
<clears throat>
C I A'nin işi gibi düşündüler. Evet, bu arada bazı gruplarda e, Batı'daki istihbarat örgütleri tarafından açıkça kullanılmıştır. Hani onu oraya götürüp yayma açısından falan diye. Bu üç dört tane örnek var.
Tüm sanat piyasası için o genişletilebilir.
Tabii herkes sinema sektörü için geçerli vesaire vesaire. Ama dediğim gibi çok geniş bir konu ve çok e, tartışılan alanları olan gri bir konu. Üzerine çalışırsa bayağı ciddi şeyler ortaya çıkar, makaleler yazılır yani.
Peki dostum, e, son olarak bu kitap okurlarına ne vaat ediyor? E, ve son, son cümlelerini alacağım bu kitapla ilgili ve devamında nasıl bir eser gelecek?
Evet. E, de- değerli dostum, şeyi kaçırdım. Kitabın okurlarından sonraki kısmı kaçırdım. Ses gitti.
<clears throat> Bu kitap e, okurlarına ne vaat ediyor ve daha sonra nasıl bir kitap bizi bekliyor?
Evet. Evet. Bu kitap okurlarına şunu vaat ediyor. En başta söylediğim kelimeyi tekrar edeyim. <clears throat> Heavy Metal'i bugüne kadar belgesellerden gördük. Belgesellerden izliyoruz. <clears throat> Çoğunluğu ilgili heavy metal gruplarının üyeleri tarafından yazılan otobiyografi kitaplarından görüyoruz. Ya da e, daha güncel dilde yazılmış, ana akım diliyle yazılmış ve janrlar üzerinden, yani heavy metal'in sadece müziği üzerinden ilerleyen tarih kitaplarından görüyoruz. Bu üçü ayrı. Bir de bunların dışında çok derinine ya politik ya ekonomik ya kültürel alanlar, ağırlıkla da bu alanlara giren akademik alanlarda görüyoruz. Çünkü heavy metal akademide, akademide çok geniş bir alan olarak var Batı ülkelerinde. Hatta heavy metal konusunda lisans ve yüksek lisans yapılabilen üniversiteler var. Kürsüsü var. Dört tane üniversite. Bu kitap hepsidir. Bu kitap janrlar üzerinden tarihi ele alır. Ama size kültürel, ekonomik, politik altyapısını o akademik araştırmalarla beraber sunar. Ama otobiyografilerdeki yazılardan ifadeleri de kullanıp sizi güldürmeyi de başarır. Dolayısıyla aslında dört yazım tekniğinin bir araya gelmiş halidir. İyi bir araştırmadır. Üzerine ciddi çalışılmış bir araştırmadır. <clears throat> Sadece müziğini değil, kültürünü, çok affedersiniz, e, kültürünü, <clears throat> e, politik ve ekonomik altyapısını öğrenmek isteyen e, değerli arkadaşlar bu kitap fayda, fa, yani faydalı bir kaynak olarak görebilirler, kullanabilirler. Bundan sonra gelecek olan şey e, dediğimiz gibi bu akademik bir formatta yazıldığı için belirli bir sınırı vardı. Bu sınırı da şuydu. Sadece heavy metal. Yani punk var mı? Çok az var. Heavy metal ilgilendirdiği kadar. Grunge ilgilendirdiği kadar. Örnek veriyorum. Rock ilgilendirdiği kadar. Sınırımız buydu. Ama heavy metal'in e, şöyle göstereyim. Heavy Metal'in Asi Tarihi kitabının bu tarihi yazan şey, yaratan şey aslında rock'tır. Rock müziktir. Yani babası rock'tır. Blues ve rock'tır. Ve oraya gittikçe başka asilikler görmeye başlıyoruz. Mesela rock'taki asilik çok çarpıcı bir şekilde heavy metal'den daha politiktir. Daha ideolojiktir. Müzikte öyle değil, gözükmez. Tınılarda, vokalde öyle gözükmez. Ama arka planı çok daha ideolojik. Çok daha politik. Bir kere altmış sekiz kuşağının sesi. Çiçek çocukların sesi. Yani Daniel Cohn-Bendit'lerin, işte Connecticut'ta üniversite basanların sesi çok daha politiktir. Vietnam'da isyan edenlerin sesi. Heavy metal'de bunlar yok. Heavy metal başka bir şey ifade ediyor. Heavy metal daha yıkıcı.
Her ne kadar
Dolayısıyla rock'ın tarihi gelmek zorunda. Mecbur. Yani bu benim görevim.
her ne kadar Daniel Vendit'ler, Kızılderililer daha sonra biraz liberalleşseler de e, dediklerine katılmamak mümkün değil. E, toplantı zamanında zaten üç dakika kalmış gözüküyor. E, ben sana teşekkür ediyorum katıldığın için.
Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığın için. Ben teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için.
Heavy Metal'in Âsi Tarihi e, burada ters gözüküyor sanırım ama.
Düz, normal, iyi, çok iyi.
Normal gözüküyor mu? Heavy Metal'in Âsi Tarihi Epos yayınlarından çıktı. Emre Öztürk'ün yazdığı bu e, kapsamlı eseri e, tüm arkadaşlarımıza, tüm müzikseverlere ve konuyla ilgili ve ilgisiz akademik anlamda bu konuya eğilmek isteyen herkese tavsiye ediyorum. Ben kitapta tek bir eleştirim var. E, Türkiye'deki metale çok fazla değinememiş, girmemiş ama bunu da belirtiyor zaten. Bu daha çok e, evrensel e, olan bir e, bakış açısını e, ana çatıda e, koyunca zaten e, Türkiye'ye gelemiyor zaten. Çünkü o zaman çok büyük bir külliyat gerekiyor. Belki başka bir kitapta bunu irdelersin diye umut ediyorum. Kendine iyi bak ve sağlık diliyorum.
Sen de kendine iyi bak. Çok teşekkür ederim bana bu söz hakkını tanıdığın için, tanıtımına katkı sağladığınız için. Çok çok teşekkür ediyorum. Dergimizle birlikte yola devam edeceğiz. Deli Kasap'ı da takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Lütfen.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.